Şimdi arkada e, Köln Katedrali, hemen onun yanında Köln e, baş istasyonu, tren istasyonu var. Biz de şu anda tren istasyonunun, Dom Katedrali'nin, e, Köln Katedrali'nin yanındaki Ren Nehri'nin üzerindeyiz. Bir köprüdeyiz. Ama e, köprüde e, şöyle kilitler var. Birileri buraya gelmiş, kilitlerini asmış. Asma kilitler var. Çok enteresan. Ama üzerlerinde isimler var mesela. Yani adam tarihini yazmış, adını soyadını yazmış, vesairesini yazmış. Sonra da e, kilidini, burayı, e, bu kilidi e, taktıktan sonra dileğini mi diler yoksa başka bir şey mi yapar bilemiyorum ama anahtarını da Ren Nehri'ne atıyor. Şimdi niye böyle bir şeye ihtiyaç var diyecek olabilirsiniz ama yapmışlar işte böyle. Görüyorsunuz binlerce, on binlerce, yüz binlerce anahtar var burada. Kilit var daha doğrusu. Asma kilit. Hepsi rengarenk, çeşit çeşit, farklı farklı kilitler. Ee, kocaman kilit getiren de var. Gördüğünüz gibi şifreli olanları getirenler de var. Çok rengarenk ama e, çok farklı bir şey. E, hava çok soğuk dediğim gibi ama dün geldiğimde hava gerçekten enfesti. Bu Ren Nehri Almanya'nın belki de can damarlarından bir tanesi. E, arkadaki Dom Kilisesi'ni, yani o Köln Katedrali'ni, Dom Kilisesi olarak bilinen katedrali mutlaka ama mutlaka görmelisiniz. Hele minyatürler inanılmayacak derecede güzel. Gerçekten çok çok güzel ve bu güzelliği mutlaka ama mutlaka görmeniz gerekir. Bunlar bizim insanlık değerlerimiz ve e, kültürel varlıklar. İster Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, bunları korumak sizin ve bizim görevimiz aslında. Ama Almanlar bize kalmadan çok iyi koruyorlar. Gerçekten Köln'de mutlaka görülmesi gereken yerlerden birisi.